Herkese merhaba, Tonguç Akademi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecre Ay. Bu videoda sizlere dokuzuncu sınıf ders çalışma günüm part iki çekiyorum. Biliyorsunuz ki yaklaşık iki hafta önce part bir çekmiştim. Şu an okuldan geldim ve saatlerimiz bu şekilde. altıyı kırk beş geçiyor. Normalde bu kadar geç çıkmıyorum fakat bugün okul voleybol takımının antrenmanı vardı. Yani eve geldiğim gibi videoyu başlattım diyebiliriz. Şimdi ilk olarak ders çalışma programını ayarlayacağım. Hani yarın olacak ödevleri tabii ki de en üstte yazıyorum ve bazen az madde ekliyorum. Hani ders çalışırken ara sıra kendim ek maddeler yazabiliyorum. Bunu da söylemek istedim. Hani sonra bir Ecre bir madde yazmıştı, on madde ne öyle oldu falan demeyin. O zaman videoya hemen program yaparak geçelim. İlk olarak İngilizce ödeviyle başlayacağım. İngilizce hocamız e, daily routine yani günlük rutinimizi yazmamızı istedi. Hemen başlayalım. Şimdi İngilizceden günlük e, rutin yazısını bitirdim. Nedense e, her sene sınıf atladığımda İngilizce hocaları bir günlük rutin yazdırıyor yani. Bu her sene tekrarlanıyor, şaşmaz. Şimdi e, paragrafik kitabından paragraf çözeceğim. Bu arada e, kitabı yeni aldım ama sanırım e, soruları deneme şeklinde ilerliyor. O zaman hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar, toplamda üç test e, paragrafik kitabından paragraf çözdüm ve e, bir yanlışım çıktı. Şimdi matematik testi çözeceğim. Bu arada matematik testi için M E B'in e, kazanım kavrama testlerini çıkardım mantık konusunda. Bugün bunlardan çözeceğim. O zaman hemen çözmeye başlayalım. Evet, kazanım kavrama testlerini çözdüm. Toplamda bir yanlışım çıktı. Bugün ben bir yanlışa taktım. E, şimdi biyolojiden çözeceğim ve Dinamo Soru Bankası'nı kullanacağım.
Evet, şimdi biyolojiden toplamda dört test çözdüm. Artık biyolojiyi kapatmak istiyorum burada. Bu arada programa bilgisayar bilim dersini eklemiştim. Fakat ben ödevi okulda yaptığım için onu silmek zorunda kaldım. Yani yanlışlıkla yazmışım. Şu an programımıza baktığımızda edebiyattan test çözmem gerekiyor. Edebiyat dersi için de Dinamo Soru Bankası'nı kullanacağım. O zaman hemen başlayalım. Bu arada kendime kakaolu süt yaptım. Evet arkadaşlar, edebiyat dersinden de toplamda üç dört test çözdüm ve böylece günü sonlandırmış olduk. Eve geç saatte gelmeme rağmen bence gayet verimli geçirdiğim bir gündü. Programlı bir şekilde tamamladım ve şu an saatlerimizi sizlere göstermek istiyorum. Yani bence gayet verimli geçti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.